Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyor. Burada bugün devam ediyor. İkinci seride siz ağaçtan kömür yapmamıza birazcık şey olursanız biz çok mutluyuz. Şimdi söyleyeyim çünkü evet arkadaşlar göstereyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu pişti mi ama böyle hiç kırmadan yapacaksınız. Son kömür çık. Biraz da son 13. Yani ne oldu? Yani Minecraft güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, gidebilir. Gördüğünüz evet arkadaşlar, bu ağaç. Arkadaşlar kömür bulmak istiyorsanız hemen yer altına girin. Tamam. Like atmayı unutmayın. Hem de ile ben Minecraft falan çekeceğim. Ben güzel oyunlar çekeceğim. Oyunlar çekeriz. Çekebiliriz. 3 çok mutlu edersin. Yapılıyor. Böyle birazcık evet açalım çok az. Bizim yerine abone lütfen ol kısım. Hadi abone olun. Hoşça kalın. Kendinize.